Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Yeni bir Nerede Çekildi videosu ile sizlerleyiz. Bugün başrollerini Şener Şen'in ve İlyas Salman'ın paylaştığı Dolap Beygiri filminin çekildiği yerleri gezdik. Videonun açılışını yapmayı unuttuğumuz için açılışı şimdi yapıyoruz. Videomuza başlamadan önce filmi kısaca bir hatırlayalım.
E hadi.
Banker Yakup, Banker Yakup. Banker Yakup, Banker Yakup.
bin dokuz yüz seksen iki yılı yapımı olan Dolap Beygiri filminin yönetmeni Atıf Yılmaz'dır. Senaryosu Atıf Yılmaz ve Suphi Tekniker olan filmde Şener Şen, İlyas Salman, Ayşen Gruda, Yaprak Özdemiroğlu ve Şevket Altuğ ile birlikte birbirinden değerli nice isimler yer almıştır. Film aile, dram ve komedi kategorilerinde yer almıştır. Film çekildiğinde Şener Şen kırk bir, İlyas Salman otuz üç yaşındaymış. Ayrıca filmin sanat yönetmeni Hale Soygazi'dir. Alibeyköy Karadolap'tayız. Buraya daha önce Çiçek Abbas filmi nerede çekildi videosunu çekmek için yine gelmiştik. Çiçek Abbas filminde Şakir'in evi olarak kullanılan ev Dolap Beygiri filminde Yakup'un evi olarak kullanılmıştır. Ali İstanbul'a ablasının yanına ilk geldiği zaman bir elinde valizi, bir elinde sepeti ve kucağında kuzucuk ile birlikte işte burada görürüz. O sırada arkadaki yapıyı günümüzde de görebiliyoruz. Ancak Yakup'un evinden, yani Çiçek Abbas'taki Şakir'in evinden eser kalmamış. Yerine bu yapı yapılmış.
Alibeyköy Namık Kemal Caddesi'ndeyiz. Filmde Yakup'u bir sahnede burada görürüz. Bir kadına ben bakmayayım abdestim kaçar dediği yer işte bu dükkanlardır.
O ne? Hmm, hmm, fıstık gibi maşallah. Ben bakmayayım, abdestim kaçar.
O sahne sırasında işte arkadaki şu yapıyı görürüz. O yapıyla birlikte bazı yapıları da günümüzde görmekteyiz. Filmde İhsan Yüce'nin Ali'ye hıyar sat, hıyar sat daha iyidir dediği yer işte bu parktır.
Bana sorarsanız hammallık yapın, hıyar satın daha iyi. Hıyar mıyar derken belki de köşeyi dönersiniz.
O yıllarda burada işçi heykeli varmış. Sonraki yıllarda o heykel kaldırılmış. İşte o sahnelerin çekildiği yer burası. Ali arkasına dönüp giderken işte bu yönü görürüz. Sıraselviler Caddesi'nin Taksim tarafındayız. Ali bir manav dükkanından birer birer meyve alırken gördüğümüz manav dükkanı işte burasıdır.
Tek tek meyve alamam mı birer tane?
Alırsın tabii.
Hıyar satsan daha iyidir diyerek Ali'nin kafasına hıyar satma fikrini sokan manav işte buradaki manavdır.
Ben de iktisadi ticari ilimler mezunuyum. Altı aydır bir iş aradım. Yok.
Vallahi kardeş, bir araba uydurup hıyar satsan memurluktan iyidir.
Ali'yi buradan giderken işte bu kapıyı da kısmen de olsa görürüz.
Ali'yi hıyar satarken gördüğümüz yer Atatürk Kültür Merkezi'nin önüdür. Filmde görmüş olduğumuz Atatürk Kültür Merkezi binası yıkılmış, günümüzde yeni bir kültür merkezi binası yapılmış. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nin önündeyiz. Ali'yi ilk kez hıyar satarken gördüğümüz yer burasıdır. Ali işte burada diplomalı hıyarcı diye bağırmaya başlar. İşte Ali'nin hıyar sattığı yerler buralar. Buralarda pek bir değişiklik göremiyoruz.
Diplomalı hıyarcı geldi. Evet, diplomalı hıyarcı. Diplomalı hıyarcı. Çengelköy'ün hıyarı bunlar.
Nişantaşı Şakayık sokaktayız. Hacer'in kuaför dükkanı olarak gördüğümüz yer işte burasıdır. Günümüzde kuaför olarak kullanılmaktadır. Hacer süs köpeğini işte bu dükkanın önünde çekiştire çekiştire götürür. O sahnelerde görmüş olduğumuz mermerlerin devamını dükkanın, binanın üst tarafına doğru günümüzde de görmek mümkün.
Yürü, yürü lan köpek!
Akşam oldu, hava karardı. Bizler hala çekimlerimize devam ediyoruz. Levent Akasyalı Sokağa geldik. Daha önceden Banker Bilo nerede çekildi videosu için yine buraya gelmiştik ve başka videolar için yine bura-, buraya gelmiştik. Filmde Ali hapisten çıktıktan sonra Ali'nin ablası Hacer Ali'yi kaldıkları eve getirir. İşte Hacer'le Banker Yakup'un kaldığı ev işte burasıdır.
Etmiş olabilir mi?
İntihar mı? Yani kendini mi intihar etmiş? Ay fena oluyorum ya!
Banker Bilo filminde de burada Bilo'yu karpuz satarken görürüz. İşte filmin o sahneleri burada çekilmiştir.
Yine Levent'te Selvili Sokak'tayız. Ali'yi hıyar satarken gördüğümüz başka bir yer işte burasıdır. O sahne sırasında arkada köşede, şu an buradan tam olarak gözükmüyor ama Emek Pastanesi'ni görmekteyiz. Emek Pastanesi o yıllardan günümüze kadar halen faaliyette. Ali burada hıyar satarken Ayşe işte buradan, buradaki oval kolonların yanından gizlice Ali'yi izlemektedir. İşte o sahnelerin çekildiği yerler buralar. Havanın kötü, yağmurlu ve puslu olması, ayrıca zamanında, saatin de geç vakit olmasından dolayı pek fazla detay gösteremiyoruz. Ancak o sahnelerin nerede çekildiğini sizlere göstermek istedik. Banker Yakup kendi için intihar süsü vererek kendisini öldü gösterip paraların üstüne yatmıştır. Arabasını Boğaziçi Köprüsü'nün yeni adıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün girişine bırakmıştır. Arkada kısmen de olsa Kuleli Askeri Lisesi'ni görürüz. Çekim yerleriyle ilgili sizlere göstereceklerim bu kadar. Eksik yerler var biliyorum. Filmin ilk dakikalarında, hatta ilk saniyelerinde gördüğümüz sahneler Arnavutköy ilçesi Boğazköy mahallesinde çekilmiştir. Boğazköy'de daha önce yaptığımız çekimlerimizle bir kıyaslama yapalım. Ali'nin ikinci kez İstanbul'a geldiğinde gördüğümüz otogar eski Topkapı otogarıdır. Bu otogar yıkılarak yerine yeşil alan yapıldığından dolayı kıyaslama yapacak hiçbir detay yok. Sakar Şakir nerede çekildi videomuzda oraya gitmiştik. Ali'nin müdür olduğu nakliye firması Zeytinburnu Nakliyatçılar sitesindedir. Orada da günümüze kıyasla çok değişiklikler olduğundan dolayı karşılaştırma yapacak detay maalesef yok. Filmde açık açık eğitim sistemini eleştirmişler. Okuyanların iş bulamadığı, diplomalıların seyyar satıcılık yaptığını görüyoruz. Yolsuzluk, rüşvet gibi namussuzluk yapanların itibar gördüğünü görüyoruz. seksenden sonra Türkiye'nin yeni siyasi oluşumlarıyla birlikte namusuyla para kazanmaya çalışanların düzeni bozmakla suçlandığı, rüşvetin ayyuka çıktığı ve yeni bir sosyolojik yapıya girmeye çalışan ülkemizin rüşvet ve torpil sorununu okuyanın iş bulamayıp diplomalıların iş aradığı, hatta seyyar satıcılık yaptığı, torpillilerin mevki makam sahibi olduğu, hırsızların, dolandırıcıların, kaçakçıların, namussuzların itibar gördüğü bir dönemi anlatan filmdir Dolap Beygiri filmi. Filmde seksenden sonra büyük şehirlere, özellikle İstanbul'a olan göç konusuna değinmişler. Dönemin yönetimine vergi kesintileri üzerinden maaşların nasıl eridiğine dair küçük bir göndermede yapılmış.
dört bin üç yüz elli lira gelir vergisi, bin altı yüz otuz beş lira emekli keseneği, iki yüz kırk dokuz lira mali denge vergisi, yetmiş dokuz lira pul kesilir. Sonra yardımlaşma sandığına kesilir. Kesilir de kesilir.
Ne kaldı geriye peki?
Manav karakterini canlandıran kişi usta oyuncu Koray Ergun. Altan Erkekli'yi de rüşvet alan memur olarak görmekteyiz. Olacak o kadardan tanıdığımız Ali Demirel'i öğretmen olarak görürüz. Filmde Banker Kastelli gibi bankerlerin dolandırıcılığına çok sağlam bir gönderme yapılmış. Banker Yakup logosu Banker Kastelli logosuyla neredeyse aynı. O yıllardan günümüze kadar dolandırıcılık konusunda değişen pek bir şey yok. O yıllarda bankerler vardı. Günümüzde ise tosuncuklar, todeksler gibi dolandırıcılar var. Bu dolandırıcıların medyayı nasıl kullandığını ya da medyanın bunlara nasıl destek verdiğini filmde Banker Yakup'un reklamıyla görebiliyoruz.
E hadi.
Banker Yakup, Banker Yakup. Banker Yakup, Banker Yakup.
Banker Yakup gerçi kendi öz yeğenini ve kayınçosunu dolandıracak kadar haysiyetsizin tekidir. Resmi dairede dönen dolapları sergileyen sahnelerle dönemin resmi dairelerinde dönen dolapları gözler önüne sermişler. Filmde Tosun Paşa filmine de mizahi anlamda çok güzel bir gönderme var. Tosun Paşa'da Lütfi karakterini canlandıran Şener Şen kaçmaya hazırlanırken iki damat sırayla saati ve çiçek saksısını alır. Dolap Beygiri filminde ise Yakup'u kaçacağı sırada elinde saksıyla ve saatle görürüz.
Sen ne yapıyorsun?
Saati alıyordum, baba yadigarıdır da.
Başlatma babandan, hadi bir an önce kaçalım buradan! Oğlum bu ne? Saksı! Bırak onu münasebetsiz! Götürecek başka şey bulamadın mı?
Şşt! Yükte hafif pahada ağır ne varsa getirin.
Ayrıca Yakup'un düşmanları Dönmezoğulları'dır.
Hasmımız kim dayı?
E, kimi? Dönmez oraları.
Filmde memurluk için dört bin yüz elli dokuz kişinin müracaat ettiğini görüyoruz. O yıllarda memur olabilmek ya da belediyenin herhangi bir departmanında veya kamu binalarında, kamu dairelerinde işçi olabilmek için bu tür olaylar, bu tür sınavlar çok sıradanmış. Yakın zamanda Şanlıurfa'da da seksen bir kişilik işçi için on sekiz bin kişinin başvurmasıyla Dolap Beygiri filmini hatırlamış olmuştuk. Hacer'in yani Ayşen Gruda'nın bir sahnede biraz zengin olup sosyeteye girdikten sonra süs köpeğini çekiştire çekiştire götürürken yürü lan köpek demesi Aslında sosyetenin içerisinde göstermelik ya da elit görünebilmek için köpek besleyenlere küçük bir gönderme olmuş. Filmde görmüş olduğumuz karakterlerin çoğunu günümüzde de görmek mümkün. Torpil yapanlardan rüşvet yiyenlere, ayrımcılık yapanlardan namussuzluk yapanlara kadar birçok karakteri de görmemiz mümkün. Hala rüşvet yiyenler, torpil yapanlar, insan ayıranlarla dolu güzel ülkemiz. Yakup kendisini dine yakın ve muhafazakar olarak göstermek için gazete bayisinden Milli Gazete alır. Öğretmen ise Cumhuriyet Gazetesi alır. Yakup çocukları da kendisi gibi yetiştirecek diyerek öğretmeni kötü olarak göstermeye çalışır.
Bizim oğlanın öğretmeni. Çocukları da kendi gibi yetiştirecekse.
Hatta günaydın diyerek selam veren öğretmeni selamun aleyküm öğretmen bey diyerek terslemesiyle dini nasıl istismar etmeye çalıştığını görmekteyiz.
Günaydın. Günaydın. Selamün aleyküm öğretmen bey.
Yakup'un dinle alakası yoktur. Bulunduğu ortama göre kişilik, karakter değiştiren dolandırıcının tekidir. Cami Yaptırma Derneği'nin paralarını topladığından dolayı sürekli dinden imandan bahsetmektedir. Cami Yaptırma Derneği'nin paralarını alıp kaçtıktan sonra takkeyi çıkarıp şapka giyiyor. Her ortama göre renk değiştiriyor. Hacer'in "Yakup çok değişti Ali, beş vakit namaza başladı" dediği sahnede Yakup'un din istismarı yaparak kendini mazlum göstermeye çalıştığını görüyoruz.
Yakup çok değişti Ali, beş vakit namaza başladı.
Cami Yaptırma Derneği başkanı olduğu zamanki gibi mi?
Ancak Yakup'un amacı başkadır. İnsanları inançları üzerinden dini kullanarak insanları dolandırmaya devam etmektir. Film Banker Bilo filmiyle çok benzerlik göstermektedir. İhsan Yüce'nin memurlukla ilgili kısa konuşması bile çok sağlam bir göndermedir.
Biz memurlar çoğumuz aptalızdır. Altımıza bir koltuk, önümüze bir masa verdiler mi? Takvim, kalemlik, sümen, hele bir de mühür elimize geçirdik mi? Kendimizi bir şey sanırız.
Ali'nin Atatürk portresini silmesi de çok güzel bir sahne bana göre. Hacer'in ve Ayşe'nin ev ekonomilerine katkı sağlayabilmek için çalıştıklarını görüyoruz. Kadınların ekonomi mücadelesi, yaşam savaşı günümüzde olduğu gibi o yıllarda da varmış. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Hatalarımız varsa affola. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.